Evet, avukata söyle gerekli belgeleri hemen hazırlasın. Bu arada yarın sabah erkenden buraya gelmesini söyle. Tamam. Teşekkür ederim. Aaliya?
Fuat abi, Barkat dün gece seninle konuşmuş olmalı.
Hayır, Barkat'la dün konuşmadık.
Ben Fahad'a her şeyi açıklarım. Eğer ikna olmazsa o zaman Zeyn'e olanları anlatırsın, olur mu yenge?
Demek ki Barkat Fuat abimle konuşmamış. Neden? Oysa konuşacağım derken çok ciddiydi.
Baksana Aaliya. Sen bir şey mi söylemek istedin?
Evet, yaptığının farkında olup olmadığını sormak istedim. Hepsi bu kadar. Başka bir şey yok.
Aaliya, herkes çocuklarının geleceklerini güvence altına almak için karar vermek zorunda kaldıkları bir döneme gelir. Kur'an'dan ders almam gerektiğini sen söylememiş miydin bana? Orada her şey yazıyor. Babalar çocuklarına sahip çıkmalı. Aaliya, lütfen beni yanlış anlama.
Fuat abi, seni ikna etmeye gelmiştim. Ama seni dinledikten sonra anladım ki bunu yapmak için doğru zaman değil. Sana gerçeği gösterebilmek için başka bir yol bulmam gerek.
Bu konuyu uzun uzun düşündüm Aaliya. Bana bir şey söylemesen çok daha iyi olur. Ne yaptığımı biliyorum. Neden yaptığımı da. Samimiyetimle ve vicdanımla bu kararı verdim. Evet avukat bey. Yarın sabah geliyorsunuz. Tamam. Ne dedin? Mirhan savaşmak için Patel ve Patel diye bir hukuk bürosunu mu tutmuş?
Hanımefendi, sizi Patel ve Patel Hukuk Bürosu'ndan arıyorum. Bizden bulmamızı istediğiniz kişiyi bulduk. Ödemeyi yapabilirsiniz.
Üzgünüm, telefon seninmiş. Telefonlarımızı karıştırmışım. Patel Hukuk Bürosu diye bir yerden aradılar.
Bugünlerde arayan o kadar çok yanlış numara oluyor ki. Benim bir hukuk bürosuyla ne işim olabilir?
Ama Patel ve Patel çok ünlü bir hukuk bürosu. Güçlü kişilerin davalarına bakarlar. Mirhan'ın böyle bir hukuk bürosuyla çalışacak kadar parası olamaz.
Efendim inanın ben de bilmiyorum. Ama çoktan kefaletle tahliye edilmiş bile.
Pes edeyim deme. Kefaletle tahliye edilmiş olsa da onu hapse tıktırmak için her şeyi yapacağız. Kesinlikle. Bir sonraki duruşmaya kadar her şey hazır olmalı. Hem de her şey. Teşekkür ederim. Sonra konuşuruz.
Patel ve Patel Hukuk Bürosu. Barkat'ın cep telefonundan arayanlar da onlardı. Ama Barkat yanlış numara demişti. Mirhan'ın davasına onlar mı bakıyormuş yani? Bunun rastlantı olmasına imkan yok.